Bilgisayar kendisinin mi?
Hı hı.
Evet, gerek yok.
Süleyman abi bir çıksana.
dokuz Ekim Cuma kursun ilk günü aldığım bilgiler. Ee, buna seri yazabiliyor mu bunu?
Bunu kim yazıyor?
Hayır. Anlatırken dinliyor, daha sonra kendisi not alıyor.
Hmm.
Nasıl not alıyor?
En son, yazı yazma konusunda bir sıkıntısı yok. Biraz yavaş yazıyor ayağıyla yazdığı için ama eve gittiğinde kendisi bütün o gün dinlediği şeyleri, belleğindekileri, hatta en son not yazmış kendisi.
Belleğindekilerini.
Onu da belki gösterir size. Hocam benim öğrenmemde hiçbir sıkıntı yok. E, gayet güzel anlayabiliyorum. Hafızama kaydediyorum, ardından da buraya yazıyorum diye not almış en sona.
Evet Fatoş, neler yapıyorsun? Evet hocam, görüyorsunuz ki benim unutkanlık sorunum yok. Aksine leb demeden leblebi anlayacak kadar güçlü hafızaya sahibim. Anlamadığım yerler olursa zaten ben size sorarım diyor anlamadığım yerleri.
Oo. <laughs>
Aferin Fatoş.
Evet, benimkinde de öyle.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Azim istem işte.
Yani tüm Türkiye'ye örnek oldun sen bu e, azminle, bu başarınla nelerin yapılabileceğini yapamayız diyenlere, anlamayız diyenlere, beceremeyiz diyenlere çok güzel bir örneksin.
Aynen öyle.
Vallahi tebrik ediyoruz seni. Çok duygulandırdın bizi. Harika.
Daha daha yeni yeni bir takım sürprizleri var bize Fatoş'un anladığım kadarıyla.
İnşallah. Evet.
Ha?
Üç kitap, dördüncüsü geliyor.
Üç kitap. Dördüncüsü. Yolda.
Yolda. İsmi, ismi şey mi? Ee, sürpriz mi? Kitabın sürpriz ismi.
Sürpriz.
Maşallah.
Üç. Üçüncü kitap. Kitabımı hediye etmek istiyorum.
Tamam.
Üçüncü
Hepinize.
Hepimize.
Hepinize. O zaman şurada bir poşet.
Toplu olarak okuyacağız bunu inşallah.
Tamam.
Şurada poşet.
Yine
Herkese var.
Azim.
Ee, o yani işin ustası olmuş. Özellikle iki tuşla mesela kullanmamız gereken şeyleri dahi bir yere ko- e, yaptırmış. Oradan kopyalayıp yapıştırarak kullanıyor.
Hmm.
İki tuşa basmamız gereken
Kopyalayın.
Face'te de iyi yazı içiyorsun ha.
özellikleri o şekilde kullanabiliyor.
Çok güzel.
Hiçbir sıkıntısı görünmüyor. Yani gayet başarılıyız.
Ne yapmak istiyor Fatoş? Yani ne, ne, ne bilgisayarla isteği ne?
Şu anda e, kitap yazdığı için bilgisayarda e, işte renklendirme, boyut verme, şekil verme mesela yazının üzerinden onları daha çok öğrenmek istiyor. Bir de ayrıca bir slide gösterisi hazırlayarak kendisi anlatırken aynı zamanda mesela e, orada da PowerPoint evet inşallah hazırlayacağız.
Bir PowerPoint yapacak bizlere yani. İyi hadi bakalım.
Yeğenime yaptırdım ve buradan gereken işareti kopyalayıp gerekli yere yapıştırıyorum. Ha, iyi, tamam.
Kopyalayın.
Kopyala yapıştır.
Facebook'u da çok iyi kullanıyor.
Farklı bir bilgisayar var mı acaba bu tarz kardeşlerimize yönelik donanım itibariyle, kullanım itibariyle
Yok oldu.
Yok, hayır.
dizayn edilmiş?
Yok, hayır. Sadece şey var, görme engelliler için olanla tabii.
Görme engellilere var, onun gibi. Evet.
Başkanım.
Söyle Fatoş.
Sizden randevu istiyorum.
Verdim gitti ya.
Sizden özel olarak randevu istiyorum.
Olur. Hiçbir mahsur yok.
Ne zaman
O zaman sana haber verdiririz ne zaman istiyorsan.
İstersen siz, siz gelin.
E olur.
Bize.
Eve mi geleyim? Olur.
Allah olur mu?
Tamam, daha iyi olur.
Daha iyi olur.
Anneni de görmüş olurum hem. Tamam.
Tamam.
Hadi.
Fotoğraf nasıl olsa şey yok.
Evet, buraya da bakıyoruz.
Hasan Başkan.
Ona da teşekkür ederim.
Yani gerçekten
Evet.
Gerçekten.
Hasan, Hasan fedakar.
Aynen.
Cefakar. Sağ olsun.